Nova Kripto kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere cüzdan güvenliğimizi sağlamak için verdiğimiz onayları nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim. Bildiğiniz üzere MetaMask'la bir işlem yapacağımız zaman cüzdanımızı sitelere bağlamamız gerekebiliyor ya da bir NFT mintleyeceğimizde, token alacağımızda cüzdanımızdan kontrat onayı vermemiz gerekebiliyor. Ama bu onay verdiğimiz sitelerin veya kontratların hepsi iyi niyetli olmayabilir. Mesela bir kontrata yetki verdiğimizde biz farkında olmadan kötü niyetli şahıslara varlıklarımızın tam erişimi iznini vermiş olabiliriz. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Cüzdanımızla bilmediğimiz, güvenmediğimiz bir yerde işlem yapacaksak mutlaka yedek boş cüzdanlar kullanmaya dikkat etmeliyiz. Yeni bir Google Chrome profili oluşturup ya da farklı bir tarayıcıda açıp orada 30 saniyede rahatlıkla boş bir metamask cüzdanı oluşturabiliriz. Mümkünse ana varlıklarımızı tuttuğumuz cüzdanımızı hiçbir yere bağlamayalım. Bu oluşturmuş olduğumuz yan cüzdanlarla yapacağımız işlemleri yapalım. Mesela 10 dolara bir NFT mintleyeceksiniz. Bu mint işlemini ana cüzdanınızdan yapmayın. Açacağınız farklı bir boş metamask cüzdanına ağın alacağı işlem ücretini de hesaba katarak sadece ihtiyacınız olan miktarda token gönderimi yapın. Böylece eğer cüzdanınız tehlikeye girerse diğer varlıklarınız güvende olacaktır. Peki ben bilmediğim bir kontrata izin verdim. Bilmediğim sitelere cüzdanımı bağladım. Bu izinleri iptal etmenin yolu var mı? Evet var arkadaşlar. Şimdi bu izinleri nasıl iptal edebileceğimizi göstereceğim. Siz de bu şekilde verdiğiniz izinleri kontrol edip istediğiniz izinleri iptal edebileceksiniz. İlk olarak cüzdanımızı bağladığımız sitelerden bağlantımızı nasıl kesebileceğimize bakalım. Bunun için metamask cüzdanımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar ve sağ üst taraftaki 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan bağlı sitelere basarak bağlandığımız siteleri görebiliriz arkadaşlar. Burada ne olduğunu bilmediğiniz sitelerin bağlantısını kesebilirsiniz ya da artık kullanmadığınız sitelerin bağlantısını kesebilirsiniz. Ya da bazen kullandığınız sitelerin bağlantısını da kesebilirsiniz. Sonuçta o siteye tekrar girip tekrar bağlantı kurabilirsiniz. Bu çok zor bir şey değil. Örnek olarak mesela ben şu sitenin bağlantısını kesmek istiyorum. Bunun için bağlantıya kes butonuna tıklıyorum ve tekrar bağlantıyı kes diyorum. Artık o siteyle bağlantımı kesmiş durumdayım arkadaşlar. Bu işlem sadece bu kadardı. Bir de vermiş olduğumuz kontrat izinlerini nasıl iptal edebiliriz? Buna bakalım. Buna İngilizce olarak revoke işlemi de deniyor. Şimdi bunun için blockchain'in Explorer sitesine girmemiz lazım. Ben şu an Ethereum ağı üzerinden göstereceğim. Diğer ağlarda da işlem aynı. Ağın Explorer'ına girmek için yine 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar ve burada Etherscan'de hesap görüntüleye tıklıyoruz. Burada ekranın sağ üst tarafında more yazısının üstüne faremizi getiriyoruz ve aşağıda Token Approvals seçeneğini bulup tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bizi bu ekrana yönlendiriyor. Şimdi şuradaki Connect yazısına tıklayarak cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Bazı ağlarda burada Connect yazısı görünmeyebilir arkadaşlar. Bunun için öncelikle cüzdan adresimizi kopyalamamız lazım. Cüzdanımıza dönüp burada cüzdan adresimizi bir kere tıklayarak kopyalıyoruz ve sitedeki search kısmına yapıştırıp aratıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Connect yazısı görünmüyorsa artık görünüyor olması gerekli arkadaşlar. Şimdi Connect diyerek siteye bağlıyoruz. Burada Tamama basıyoruz. MetaMask'ı seçiyoruz. Siteye bağlandık arkadaşlar. Evet, bu ekranda bizim onay verdiğimiz kontratlar görünüyor arkadaşlar. Burada bilmediğiniz ya da artık kullanmadığınız onaylar varsa yan taraftaki revoke butonuna basarak onayı geri çekebiliyorsunuz, iptal edebiliyorsunuz. Ama bu işlemi yaparken fee ücreti, yani işlem ücreti alıyor sizden. Bunu unutmayın. Yani kullandığınız kontratları iptal etmeyin. Çünkü iptal ederken fee ödersiniz. Bir de o kontratı tekrar kullanacağınız zaman onay vermek için bu sefer yine sizden fee ister. Bir de bu Ethereum ağındaysa özellikle, diğer ağlar pek sıkıntı değil. Diğer ağlarda işlem ücretleri daha makul. Ama Ethereum ağında yüksek fee ücretleri ödeyebilirsiniz. Örnek olarak ben bir tanesine revoke butonuna basalım bakalım. Tıklıyorum. Burada revoke diyorum tekrar. Beni MetaMask'a yönlendiriyor onay vermem için. Bakın arkadaşlar, Ethereum ağında mesela bir tane onayı kaldırmak için benden tahmini 1 dolar istiyor. Yani Ethereum ağında revoke yapacaksak buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela ben bu onayı kaldırdım. Tekrar bu kontratla işim olacağı zaman tekrar approve vermem gerekiyor. Bu sefer yine benden fee, gaz ücreti isteyecektir. O yüzden revoke yaparken dikkatli olmamız lazım. Bu yukarıdaki sekmelerden ERC 721 ya da ERC 1155'teki onaylarınıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ERC 721'de burada NFT için verdiğim onay görünüyor, kontrat izni. İsterseniz bir de hızlıca hemen Polygon ağında bakalım bu revoke işlemine. Bu yüzden Ethereum ağından Matic ağına geçiş yapıyorum. Burada tekrar Explorer'da hesap görüntüleye tıklıyorum. More sekmesinden Token Approvals'a girdim. Bakın burada şu an Connect yok. Cüzdan adresimi kopyalayacağım buraya. Cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Arama butonuna bastım. Şimdi geldi Connect tuşu. Connect yaptım. Cüzdan onayını verdim. Tekrar basıyorum ve tamama basıyorum. Burada da Matic ağı için verdiğim izinler görünüyor. Örnek olarak bir tanesini iptal etmek için Revoke'a basıyorum. Bakalım bizden ne kadar fee isteyecek. Gördüğünüz üzere Matic ağında 0.003 Matic. Neredeyse 0 dolara tekabül ediyor yani. 1 centten bile düşük bir miktar istiyor. O yüzden Matic ağında falan revoke yaparken kolaylıkla yapabilirsiniz ama Ethereum ağı bildiğiniz üzere çok fazla işlem ücreti alıyor. O yüzden Ethereum ağında daha dikkatli davranmak gerekiyor. Bunun dışında bu revoke işlemi için çok kullanılan bir site var. O da revoke.cash. Adres çubuğuna revoke.cash yazıp giriyorum. Burada Connect Wallet'a basarak cüzdanımı bağlıyorum. Cüzdanımı bağladım arkadaşlar. Burada da bu şekilde verdiğimiz onayları görüntüleyebiliriz. Şuradaki tuşa tıklayarak verdiğimiz NFT izinlerini de görebiliriz. Buradan istediğimiz ağı seçip o ağdaki approve'larımıza bakabiliriz. Bu şekilde buradan neredeyse bütün ağlar var. Evet arkadaşlar, cüzdanımızdaki kontrat izinlerini kaldırma yani revoke işlemi de bu kadardı. Cüzdanınızı güvende tutmak adına arada bir verdiğiniz izinleri kontrol etmenizde fayda var. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa beğen butonuna tıklayarak bunu gösterebilirsiniz. Bize destek olmak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.